Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş. Erken boşalma tedavisinde ilaç tedavisiyle devam ediyoruz. İlaç tedavisinde iki kategoriye ayırabiliriz. Bir tanesi lokal kullanan, yani sadece penise sürülen kremler ya da spreyler şeklinde ve bir de ağızdan alınan ilaçlar şeklinde ayırabiliriz. Penise sürülen kremler ya da spreyler özellikle sosyal medyada da ve internet ortamında da çok fazla miktarda satılır. Bunlar sadece penis bölgesini ve penis başını uyuşturmak amacıyla vajene penis girdiği zaman penisi daha az hissetmek amacıyla kullanılır. Yaklaşık ilişkiden 10 ila 20 dakika, ben genellikle yarım saat olmasını öneriyorum. Kullanılır. 1-2 saat kadar etkili olur. Tek başına sadece bu tedaviyi kullandığımız zaman boşalma süresini ortalama 2-3 kat arttırdığı tespit edilmiştir. Özellikle lidokain ve prilokainin beraber olduğu kremleri daha çok tercih ediyoruz. Türkiye'de bununla ilgili çok güzel bir preparatımız var. O da jetex. İşte 15 gramlı var, 5 gramlı var. Bu erken boşalma videoları bittikten sonra maket üzerinde penise nasıl krem uygulanır erken boşalma için bunu anlatacağım. Tabii kremlerin şöyle bir problemi var ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi: ben krem süreceğim, eşimin vajinası da uyuşur mu? Yani kremi çok kısa bir süre içinde sürerseniz ve daha sonrasında hemen ilişkiye girerseniz o zaman bu mümkündür. Ben genelde şunu öneriyorum hastalarıma: 30 dakika önce kremi sürelim, İlişkiden birkaç dakika önce ya da 5 dakika önce de penisimizi şöyle bir üstünkörü yıkayabiliriz ya da bir su geçirebiliriz. Dolayısıyla eşinizin vajinasının uyuşma ihtimalini ortadan kaldırıyoruz. İlaçlar, yani ağızdan alınan ilaçlar ikiye ayrılır. Bir grup ilaçlar sadece ilişki öncesinde kullanılır. Aynen sertleşme ilaçlarında olduğu gibi. Bunlar tek seferdir. Yaklaşık ilişkiden 1 ila 2 saat önce ya da 3 saat önce almak yeterlidir. Etkisi 6-12 saat sürer ve daha sonra etkisini kaybeder. Tek başına bu grup ilacı kullandığımız zaman boşalma süremizi 2-3 kat kadar geciktirir. Bu ilacın içeriği dapoksetin. Bu şu anda dünyada erken boşalma için üretilmiş tek ilaçtır. Diğer tüm ilaçlar başka nedenlerle üretilmiştir. Erken boşalmayı da engelledikleri için kullanıyoruz ama dapoksetin sadece erken boşalma için üretilmiş bir ilaçtır. Diğer ağızdan alınan ilaç grubunu devamlı almamız lazım. Ben genellikle geceleri yatarken bir tane içilmesini öneriyorum. İlişkiden bağımsızdır bunlar. Ömür boyu kullanılması gerekir. Etkisi diğer dapoksetin gibi hemen başlamaz. Ortalama birinci haftada ama üçüncü haftada maksimum etkisini gösterir.
Kullanıldıkça etki ederler. Kullanmayı bıraktığımız zaman bu ilaçların etkisi ortadan kalkar ve yeniden erken boşalma başlayabilir. Ne kadar geciktiriyor boşalmayı? Bazı çalışmalara göre 2 kat, bazı çalışmalara 8 kat. Özellikle bu gruptan paroksetin grubu bazı çalışmalarda 8 kat erken boşalmayı engellediği gözlenmiştir. Tabii bu paroksetin, sertralin, fluoxetin ve citalopram grubu bunların ilaçları kutuları elinize aldığınız zaman üzerinde antidepresan yazarlar. Biz tabii antidepresan özelliği açısından kullanmıyoruz ama yine de bu ilaçları kullandığımız zaman ertesi gün özellikle ilk kullanımlarda baş ağrısı, bir sersemlik, uyku hali olabilir. Ben genellikle kendi hastalarımda %80 civarında bu yan etkiler gözükmüyor. Bazı hastalarda da ciddi anlamda gözüküyor. O zaman ilacı bırakmak zorunda kalabiliyoruz. Genel olarak ilaç tedavileri tek başına kullanılabilir. Fakat tabii gördüğünüz gibi boşalmayı 2-3 kat maksimum arttırıyorlar. Yani 30 saniye boşalan birisi maksimum bu tedavinin sonunda 1-2 dakika olabiliyor. Bazı hastalarda da gerçekten 6-7 dakikalara kadar çıkabiliyoruz. Ben kendi pratiğimde tek başına ilaç tedavisi kullanmıyorum. Genellikle davranış tedavisiyle birlikte ilaç tedavisini kullanmayı tercih ediyorum. Bir sonraki videomuzda erken boşalmada davranış tedavisiyle devam edeceğiz. Teşekkür ederim.